Sayın Kılıçdaroğlu bugün diyor ki Süleyman Şah türbesi diyor vatan toprağıdır. Onu diyor kaçırdılar. Doğru söylüyor. Onu diyor Süleyman Şah türbesini yerine getireceğim diyor. Onu yerine getirecekmiş. Arkadaşlar biz balık hafızalı değiliz değil mi? Süleyman Şah türbesini kaçırırlarken başbakan kimdi? Davutoğlu'ydu. Davutoğlu şimdi ne olacak? Cumhurbaşkanı yardımcısı olacak. Ya kaçıran Davutoğlu'yla beraber Süleyman Şah'ı geri mi getireceksiniz? Amerika Irak'a ilk bombayı attığında Babacan'ın bir açıklaması var. Ne dedi? İlk bomba düştüğünde milyar dolarlar kasamıza girecek dedi. Peki bunun karşılığında Sayın Kılıçdaroğlu ne dedi?
Sayın Ali Babacan'ın attığı bir imza var. Kuzey Irak'a girmemenin karşılığı olarak peşin bir milyar dolara bağış, kredi olursa sekiz milyar dolarlık kredi verilecekti. Bu sözleşmenin altına imza atanlar kesinlikle Yüce Divan'a gidecektir.
Seni Yüce Divan'a göndereceğim dedi. Doğru söyledi. Ben seçilirsem göndereceğim onu Yüce Divan'a. Söz göndereceğim. Ama o Yüce Divan'a göndermekten vazgeçti. Cumhurbaşkanı yardımcısı yapıyor. Şu anda C H P listelerinde ve AK Parti listelerinde hangisinde daha fazla A K P'li kurucu var? Hangisinde? Ne vefasından bahsediyorsun ya? Güzel kardeşim benim, güzel evladım. yetmiş yedi kişi var, yetmiş yedi kişi. yetmiş yedi kişi bu mu vefalı? C H P'nin evlatlarını kes boynunu. Kaç yaşındasın? Benim de elli dokuz. Ben o C H P'ye senin yaşının bir buçuk katı hizmet ettim. Vefa bu mu? C H P'nin evlatlarını, milletvekillerinin yarısını tırpanladı. Bak kimleri koydu bak. Hatay ne Beşir Atalay'a ne hakimlere baskı kuran Sadullah Ergin'e boyun eğmeyecek. Ali Dibo, Ali Dibo. Duydun mu Ali Dibo'yu? Ali Dibo. Ben Silivri zindanlarında bu ülkenin paşalarını, generallerini, gazetecilerini savunurken bu adam Adalet Bakanı'ydı. O zamanın, o zamanın Adalet Bakanı'nı Ali Dibocu'yu Atatürk'ün Çankaya'sına, C H P'nin dördüncü sırasına, Cumhuriyet'in kalbine hançerdir bu. Bu mu vefa? Türkiye'nin en Atatürkçü kenti olarak övünen yer neresidir? İzmir'dir ya, İzmir. İzmir birinci sıraya Taraf gazetesinin yazarını, Atatürkçülük, Kemalizm ırkçılıktır diyen Operasyon gazetesinin yazarını liste başına koyuyorsun. Bak devam ediyorum. Daha güçlü bir Türkiye, daha aydınlık bir gelecek için evet oyu kullandık. C H P milletvekili adayı. Kılıçdaroğlu Dağlıca açıklamasında terörden hiç bahsetmiyor. Terörü perdeliyor. Siyasetin böylesi olmaz olsun. Ayıptır yahu. Bu da C H P milletvekili adayı. C H P milletvekili adayı bu. C H P milletvekili adayı Mersin. Yüzde yüz seçilecek. Seçilecek bu. Kılıçdaroğlu yine çuvallamış. Mehmet Emin Ekmen. K K'nın balkondan atlama ihtimaline binaen C H P'de balkon konuşması iptal edilmiş. Bir Sadullah daha var. Sadullah Kısacık. AK Parti Adana altıncı Olağan İl Kongresi'ndeyiz. Başkomutanımız Erdoğan'ı bekliyoruz. Başka bir C H P milletvekili adayı Muğla'dan. C H P Kılıçdaroğlu'ndan sonra kimliğini kaybetti.
Kürtçülükle mezhepçilik arasında sallanıp duruyor. Başka bir C H P milletvekili. C H P milli davada yine kaybeden taraf oldu. Sıkı durun. Sayın Cumhurbaşkanımıza hakaret eden Kemal Kılıçdaroğlu hakkında İstanbul Adliyesi'nde suç duyurusunda bulundu. Kılıçdaroğlu hakkında suç duyurusunda bulunan adam Selim Temurci şu anda C H P listesinde. Bu siyaset öyle mi? Ya bu Davutoğlu, Babacan iki bin on yedi referandumunda tek adam anayasası geçerken evet oyu vermediler mi? Ben karış karış Türkiye'yi gezdim, hayır oyu verilsin diye. Bunlar evet oyu verdi. Şimdi ne yapacakmış bunlar? Parlamenter sisteme geçecekler. Ben altılı masayı falan desteklemiyorum, desteklemeyecek. Ama C H P'yi desteklerim. Ben Temel Karamollaoğlu'nu falan desteklemem. Ben Ali Babacan'ı desteklemem kardeş. Ben Davutoğlu'nu desteklemem. Bu ittifak ittifak değil. Bu menfaat ittifakı. Menfaat. Ben yokum kardeşim burada. İster vefasız değil, ister hain değil. Ne diyorsanız değil. Ben Muharrem İnce'yim. Ben bir çift mavi gözün peşinden, ışığından gidiyorum. Ben ilkeli adamım kardeşim. İlkelerime ters düşerse, seksen beş milyon karşıma geçse ben inandığımı yaşarım. Kimdi giden, kimdi kalan? Aslında giden değil, kalandır terk eden. Giden de bu yüzden gitmiştir zaten.